Yaz ayında sevgilisinden evlilik teklifi alan İrem Derici, geçtiğimiz haftalarda sevgilisi Melih Kunukçu ile nişanlandı. Yakın zamanda evlilik hazırlığı yapmaya başlayan Derici'den dikkat çeken bir hamle geldi. Yakın zamanda evlenmesi beklenen çiftin ayrıldığı iddia edildi. Instagram hesabından sevgilisini takipten çıkan Derici, fotoğrafları da kaldırdı. Ünlü ismin bu hamlesi sosyal medyada gündem olurken ikiliden henüz açıklama gelmedi. Gönül Dağı dizisiyle kariyerine devam eden Berk Atan'ın adı daha önce sosyal medya fenomeni SelinYağcıoğlu ile yaşadığı ilişkiyle gündeme gelmişti. Ondan önce de adı dönem dönem aynı dizide rol alan isimlerden Sude Zülal Güler ve yine magazinde yer alan bazı oyuncu arkadaşlarıyla anılmıştı. Diziye yeni dahil olan Gökçe Akyıldız ile oyuncunun aynı seti paylaşması, set dışındaki yakınlaşma söylentilerinin de hızla yayılmasına yol açtı. ATV ekranlarında yayınlanacak Abi dizisiyle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanan Kenan İmirzalıoğlu, geçtiğimiz günlerde yüzüne yaptırdığı estetik işlemlerle gündem olmuştu. Botoksları dikkat çeken Kenan İmirzalıoğlu'nun Abi dizisindeki rolü için gençleşmeye çalıştığı iddia edildi. Kenan İmirzalıoğlu'nun Abi dizisinde gerçek hayattaki yaşından 15 yaş daha genç bir karakteri canlandıracağını açıkladı. Afra Saraçoğlu ise dizide ondan 10 yaş genç bir avukat olacakmış. Hatta daha önce yalanlansa da iki karakter arasında aşk yaşanacağı da iddialar arasında. Boşanma sürecini geride bırakan ünlü şarkıcı Bengü, Kızılcık Şerbeti dizisine konuk olarak oyunculuğa adım atabileceğinin sinyallerini verdi. Bengü, bir filmde oynasam partnerim Çağatay Ulusoy olurdu, diyerek hayalini kurduğu projeyi açıkladı.